Hop, tezgahın önünü kapatmayalım.
Bundan sonra tezgahtarlarımızın bile yüzü gülecek. Kapanmayacak. Özgürlükler ülkesi olacağız. Size gençler
Adalet, hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet.
aynen.
Yok hak, hukuk, adalet bu şekilde en önemli olan şey.
Bakın gençler. Bakın gençler.
Gel. Gel gel. Dermapen mi yaptırdın yeni?
Evet evet yeni dermapen yaptırdım. Özellikle bakın ekonomiden önce hak, hukuk, adalet istiyoruz arkadaşım. Hiçbir şekilde adalet yok. Her şey torpille, her şey her şey kendi tanıdıklarıyla ilerliyor. Bu Türkiye hepimizin Türkiye'si.
Gel teyze.
Bak bir dinle. Parayla konuşulacaksa konuşayım yani. Ne bilgisi ne istiyorsun? Seçimden dolayı mı yani hükümetten mi?
Evet, yani üç gün kaldı seçime, ne düşünüyorsun?
Üç gün kaldı ne diyeyim ben rahatça yaşıyorum ne diyeyim yani. Aman dur hele kardeş onu ben istemem. Ben dur tanımam onu. Ben tanıyacağımı tanıyorum zaten. Bana arife zarf gerekme, gerekmez. Ay hayatım ben Konyalıyım da karma karışık ana baba. Biliyor musun? Onun için ama ben rahatım yemin ederim rahatım bak. Size yemin ediyorum.
Nasıl yani? Rahatlık, rahatlıktan kastınız nedir?
Rahatlıkta kastım ne evim var, üç tane araba var mesela.
Allah daha çok versin.
Ha yani nasıl kastedeyim ben alışverişim iyi.
Buraya bir kamerayı çevirsene, tribün oluşmuş burada. <laughs> Gelin abi.
Bak.